Talet kuruluyor. Nice. Otomatı kuruyorum.
Oh. Spycılık iş hacı. Tamam, şunu al. Hop. Gitti tamam. O gittiğine göre bozucuyu al hop.
Oh! Sıçayım. Spy benim tuvaletimi bozdu.
Payla konserve. Hı? Al şunu hop.
Cumhurlop. Gel bakayım bu sisi. Bu da ne? Bu bozucu tanıyorum. A101'de satılıyordu. İndirimdeydi. Neyse. Ha, her şey normal. Ya kumandada sıkıntı var ya talette. Bir boklar çeviriyor da bu olay. Neyse. Şimdi şu kumandayı düzeltelim bir bakalım. Tamam. Her şey normal. Hi. Hi. Tamam. Yer değişikliği. Gel bakayım buraya. Gir artık, bugün bir zor giriyor sanki. Sonra... Aa, tamam. Bu ne ki? Neyse. Biraz yardıma ihtiyacım var. Eyvallah. Yürü yürü, savaş var, mediğimiz yok, gitti. Eyvallah kanka. Şimdi bozucuyu buraya koyalım yardıma belki. Şimdi şunu da koyalım. İki tabancam. Şimdi talet bugün nasıl desem çarpılmış gibi. Cuma namazına çıkmış. Ya da nasıl desem siz anladınız. Çıkar şunu. Bu ne ya? Duman mı çıkarıyor? Daha yeni taktım. Bismillah. Şimdi ben şunu düzelteyim. Bum! Hi! Hi! Tamam. Şimdi şu her neyse bunu düzelteyim. Ne işe yarıyor? Tuvalet ne yapan? Adamları öldürmez bakmaz bile. Ana. Mermisi bitmiş. Ben de diyorum. Herhalde o kapışmadan biraz saldık çıktı. Hı, şöyle. Hadi bakalım. Şimdi göster bakalım oğlum.
Ah, ah. Güzel.
Mermim bitti.
Aa, sen mermi bitirsin aslanım be. Al sana bol bol düşmanları içine et.
Oha.
Şimdi düzelttim. Ne bu şey? Bir bakalım. What the fuck? Hadi canım, şuna bak. Bu iş yaramayacak. Şimdi Allah. Aa! Ateş! Pyro, yardım etmedik. Eyvallah. Aa! Tuvalete fırladı. Heavy, yardım et. Hı? Tuvaletime ne oldu? Pyro nasıl ittirdi? Allah Allah, bir sıkıntı var. İçimden bir ses bu taret spy olduğunu söylüyor. Kardeşim, azıcık yavaş salla. Nereden bileyim, belki o... Biliyordum, gel buraya. Sıçtım ağzına. Aha tamam vallahi spy. Bir alana iki bedava. Allah. Çabuk buraya gel spy. Spy, dövdüm seni. Bir sonraki gün. Ah. Güzel oldu. Gel hadi, yiyorsa gel. Gel gel, iki de adım daha. İyi, ben gidiyorum. Salak. Neyse. Hey. Bunlar da bu spyların eşyası. Kusursuz kopya ve alıp at. <gasps> Mavi Heavy buraya niye ara geldi?
Ben sana şimdi göstereceğim.
Ah!
Şöyle nerede? Ah. Ah, şunları bozup gideyim ben.
Ah!
Hadi hayırlısı.
Taletim patladı.
Abone olun. Başka bir şey yapmayın.